Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda yurt dışına seyahat ederken yanımıza alacağımız sıvıların genel boyutlarını göstermek istiyorum. Ben kısa bir süre önce İrlanda'dan Türkiye'ye tatil için geldim ve gelirken yanımda neyleri getirdim, onların e, gramajları ne, hangi bavula koydum onları açıklamak istiyorum. Şimdi mesela bu kreme baktığımızda burada görüyoruz ne yazıyor? kırk mililitre yazıyor. kırk mililitreyi biz iki bavulumuza da koyabiliriz. Yani kabin bagajına da koyabiliriz, büyük bagaja da koyabiliriz. Ben bunu kabin bagajıma yerleştirdim. Ya da kabin bagajı haricinde ikinci bir çanta, e, hakkımız oluyor. Onun içine koydum çünkü gün içinde kullandığım bir kremdi. Onun haricinde yeniden buna bakıyoruz. elli mililitre. Bunu da kabin bagajıma bırakabilirim. Buna baktığımda yüz mililitre. İsterseniz bunu, e, kabin bagajına koyabilme hakkınız var yüz mililitre olduğu için. Çünkü tam sınırda. Ama ben bunu kabin bagajına koymak istemedim. Çünkü cam olması ve yağ gibi, hani sıvı değil de yağ olduğu, olduğu için ben bunu şu şekilde bir kabın içine koyup şu şekilde göstereyim. Bunun aynı şekilde bir kapağı var. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Bu şekilde bir bagaj, ım, kabın içine koydum ve bunu kabin bagajıma değil büyük valizime yerleştirdim. Kabin bagajıma yerleştirdiğim sıvıları ya da kremleri şöyle bir çantanın içine koydum. Hepsi aynı yerde bulunsun diye. Buna zorunda değilsiniz ama yaparsanız sizin için daha iyi olur. Gördüğünüz gibi iki yüz mililitre. Bunu kabin bagajına koyamazsınız. Çünkü kabin bagajı sınırımız yüz mililitreydi. O yüzden bunu büyük valizime yerleştirdim. yüz mililitre isterseniz alabilirsiniz kabin valizinize ama ben bunu da büyük valizime yerleştirmeyi doğru buluyorum. Çünkü cam olduğu için, e, kırılma vesaire ihtimali olabilir diye kendi büyük valizimin içine, e, giysilerimin arasına sıkıştırıyorum ya da bunun gibi bir kabın içine koyuyorum ki kırılmasın. Burada gördüğünüz yüz elli mililitre. Bunu kabin valizinize koyamazsınız. Büyük valizinize koymak zorundasınız. dört yüz mililitre. dört yüz mililitreyi alabilir miyiz, e, büyük valizimize? Evet, alabiliriz. Ben aldım. Ama kabin valizine alamazsınız.
iki yüz elli mililitre kabin valizine alamazsınız. Böyle bir saç köpüğünü bunu büyük valizinize koymak zorundasınız. Deodorantlara baktığımızda deodorantları da alamazsınız. Bu da bir diğer deodorant. yüz elli ve iki yüz mililitre. Bunları da kabin valizine koyamazsınız. Büyük valizinize koymak zorundasınız. Peki mesela ruj. Rujları kabin valizime koyabilir miyim ya da sırt çantama koyabilir miyim? Kabin valizine koyduğumuz her şeyi sırt çantamıza da koyabiliriz. Bunu sırt çantama ya da kabin valizine koyabilir miyim? Evet, koyabilirsiniz. Peki bunu kabin valizine koyabilir miyim? Cam. Normalde camları koymuyorum ama bu elli mililitre ve büyük deodorantları yanıma alamadığım için bunu yanıma almak istediğimden dolayı ben bunu sırt çantama koyuyorum ya da el çantama. yüz mililitre bunu da kabin bagajına ya da el çantanıza koyabilirsiniz. Bunun haricinde sıvı herhangi bir şeyim yoktu benim. Ee, başka bir şeye ihtiyacım olmadığı için sizin neler götürdüğünüzü daha fazla tahmin edemiyorum. Ama teknolojik aletlere gelirsek eğer, teknolojik aletlerde saç kurutma makinesi mesela. Bunu isterseniz kabin valizinize koyabilirsiniz. Ama bence gerekli değil çünkü havaalanında bunu kullanmayacağınız için büyük bavulunuza koymanız daha mantıklı. Onun haricinde bir fotoğraf makinem vardı. Fotoğraf makinemi kabin valizimin içine koyabildim. Herhangi bir problem olmadı. Fotoğraf makinenizi, bilgisayarınızı, tabletinizi kabin bagajının ya da sırt çantanızın içine koyabilirsiniz. Söylemek istediklerim bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim. İyi günler.